Merhaba arkadaşlar. Bugün size ASEL Duru ile birlikte ne yapacağız ASEL Duru?
Kafası kenonda.
Kuaförcülük setiyle oynayacağız. Peki bugün bize kim eşlik edecek?
Ne?
He? Bize bugün kim eşlik edecek sence?
Sen.
Ya tamam ama burada kim var bak? Kim var burada? Ha?
Mickey mi?
Evet, Mickey Mouse.
Mickey. Hayır, bu Mickey.
Mickey mi?
Evet.
Mini mi acaba?
Mini.
<laughs> Bugün bize bu tatlışko eşlik edecek. Döndür bakalım suratını tatlışkonun. Ay, saçlarına bakın, fiyonguna bakın. Çok tatlı değil mi ASEL Duru?
Ama uçuyor.
Uçuyor. Biz onu bağladık. Bugün bize eşlik edecek video çekerken, değil mi?
Ama Lukalı, Lukalı ne diyor bize?
Evet, yukarı kadar gidiyor tabii ki de.
Evimiz, evimize delin gösteririz.
Evet arkadaşlar, isterseniz evimize gelin gösterelim, değil mi?
Evet.
Aç bakalım kutunu. Neler çıkacak bu kutunun içerisinden?
Tamam. Sen de hamurları
Evet, bu hamurların yapısı güzel arkadaşlar. Yumuşak, daha kolay olsun diye bunları getirdim. Oo, ver bakalım göstereyim arkadaşlarına.
Oo.
Evet arkadaşlar, burada tatlı sarı bir kızımız var. O, orada hamurlar var. Evet, önceden yaptığımız hamurlar. Bunun hamurları.
Ama bunlar karışmış.
Heh. Karışmış. Acaba nasıl karışmış?
Bilmem.
Bu tatlış kıza ne yapacağız? Saç yapacağız. İçine şu hamurlardan koyacağız.
Bunu nereye koy?
Sarı ya da mor.
Bunu nereye koy?
Bakalım Duru hangisini seçecek? Bu arada durabilir anneciğim.
Bunu nereye?
Dursun burada. Heh. Bakalım Duru hangi rengi seçecek?
Bu da hamur çıkıyor ama.
Ha, hamur mu? Bunun yapısı güzel anneciğim.
Evet.
Yumuşak bunlar. Bunlarla yapalım. Bakayım başka ne aparatları var. Sen hamuru bırak. Oh. İçindeki pembe poşetten dökülmüş onlar. Hı. Şimdi ne yapacağız? Bu neymiş? Bu bu şekilde saçı bızıt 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 kesmek için arkadaşlar. Bu makası. Dur, şurada ıslak mendil var. Şurayı bir silelim Duru'cuğum. Evet arkadaşlar, sildik, temizledik, her şeyi hazırladık. Değil mi ASEL Duru?
Evet.
Değil mi? Hı? Söyle bakalım. Değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, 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 evet.
Evet, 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 evet.
Şimdi ASEL Duru.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk minicim, nasılsın?
<laughs>
<laughs> İyi misin?
İyiyim ya, sen nasılsın?
Ben çok iyiyim. Çok güzel gözüküyorsun vallahi ya. Bu ne güzellik.
Teşekkür ederiz. Sizin siz de çok güzelsiniz.
Hı.
Toka, tokalarını doğdum diyorlar.
Ay. Ay, çok teşekkür ederim. Hadi başlayalım bakalım Mini. Hadi ASEL Duru. Şimdi şu tatlış kızımıza bir renk seçin bakalım. Saç rengi.
Mor.
Mor mu? Duru sen hangi renk istersin?
Mor. Hmm. Sarı.
Sarı mı? O zaman galiba ikisini de denemek zorunda kalacağız <laughs> arkadaşlar. Şimdi moru açabiliyor muyuz Asel Duru? Bir dene bakalım.
Açabiliyoruz. Ben açayım.
Hı. Bir dene bakalım hadi.
Tırnağımı söylemiyorsunuz ama.
Hı, açamıyoruz. Ver ben açayım o zaman. Evet arkadaşlar, açtım kapaklarını. Böyle hazırladım Duru'ya. Çünkü kapakları biraz zor açılıyor. Şimdi bu tatlış kızımıza saç yapacağız. Saç yapmak için önce mor rengi karar verdik. Çünkü minicim öyle istiyor. Değil mi Asel Duru? Ne yapacağız? Şimdi bu tatlışkonun içine mor renk saçını koyacağız arkadaşlar.
Evet.
Hamuru koyacağız içine.
Bir de sarını.
Sonra ona, evet, sonra ona bastıracağız bir şekilde artık böyle bastıracağız, bastıracağız.
Tak bu tarafta.
Evet, sonra buradan böyle saçları çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Hadi Asel Duru. Al bakalım kızını. Hamurlarını da al. Hı.
Şura, burada ne olmuş ki?
Bir şey olmamış anneciğim. Ne olmuş?
Ama söyleyecek.
Bir şey olmaz o kadardan. Sarı renk mi yeşil renk mi ne karışmış içine. Bir şey olmaz. Hı. Al bakalım iyicene. Hı. Evet. Güzel koy bakalım. O surat ne kız öyle? <laughs>
Son kollarımı sileyim.
Hadi sıva bakalım kollarını. Çok merak ediyorum. Bakalım mor yakışacak mı? Bu kızımıza bir de isim düşünelim ya.
Bu ismi Defne olsun.
Defne mi olsun?
Evet.
Defne sempatimiz var arkadaşlar. Bütün bebeklerine Defne koyuyor. <laughs>
Evet. Neden komik ki? Nasıl bu olalım?
Evet minicim, beğendin mi sen de Defne ismini? Hmm, evet ben de çok beğendim. Bayıldım. Ya beğenmiş bayılmış Duru.
Ben de böyle hissettim o ama.
Tamam hadi koy bakalım, hadi koy.
Ben de
Hı.
böyle düşündüm.
Hmm. Evet arkadaşlar, bu şeyin, yani bu kuaför oyuncağın içinde makası var. Bu şekilde bir böyle bızıt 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 tıraş makinesi sanırsam. Böyle tatlışko tatlış tarakları var.
Evet.
Yalnız Asel Duru burada bir şey eksik.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi bunları koyuyoruz ama bunun içine hamuru bastırmak için e, aparatı vardı arkadaşlar. Onu bulamadık. Şöyle bir şey düşündüm ama. Bu ojenin arkasıyla bastırabiliriz. Nasıl fikir?
Ama tarak var.
Tarakla bastıramayız da bunu bu şekilde bastırabiliriz içine. Bastır bakın.
Böyle bastırabilirim.
Öyle değil, diğer tarafından.
Tamam. Çok imiş.
Yeterince koydun. Evet. Şimdi bastır bakalım. Değil mi? Mantıklı bence. Zor mu oluyor?
Çıkmaya çalıştı.
Çalışıyor mu çıkmıyor? O hamurun yapısı güzel, yumuşak, bence yapabilirsin.
Biraz saat ama.
Ben bir deneyebilir miyim? Gel bakalım. Elimde kamera varken yapabilecek miyim bakalım arkadaşlar. Masadan kuvvet alarak. Bir çıkartalım mı Duru? Hmm, elimde kamera varken yapamayacağım sanırsam. Ama ufaktan çıkmaya başladı bakın. Şimdi hemen yapıp gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, elimde kamera varken zorlanmıştım ama kamerayı bir an durdurdum. Şöyle dedim bir yapayım iki elimle. Gerçekten Duru'nun yapması biraz zor olurmuş. Sert gidiyordu çünkü. Hamurun yapısının çok yumuşak olmasına rağmen. Böyle kızımızın saçları çok uzamış. Bir saniye anneciğim. Böyle bu şekilde yanlardan, arkadan, tepeden saçları uzamış. Şimdi ben bu kızımızı Asel Duru'ya teslim ediyorum. Bakalım makasla nasıl tatlışko bir saç yapacak bu kıza. Hadi bakalım. Hı. Çok merak ediyorum gerçekten. Oh! Nasıl güzel kesiyorsun ya. Oh, görüyor musun Minicim? Görüyorum tabii ki de, çok güzel oluyor. Defne miydi bebeğinin adı?
Evet.
Defne çok kısalıyor sanırsam saçları ama Asel Duru. Aa! Kel yaptın kızı. <laughs> İnanmıyorum. Duru sana böyle farklı bir tarz yaptı Defne. Sanırsam kafanın bir tarafı kel artık. <laughs> Ama böyle de sana çok yakıştı. Değil mi Duru? <laughs> Ay, tamam, bir de sarı saçı deneyelim mi?
Evet.
Hadi bir de sarıyı deneyelim arkadaşlar. Çıkart bakalım onları. Çıkart hadi hepsini. Yok yok, bunu çıkart. Ben sarıyı sana koy diyeceğim. Şunu bir çıkar önce. Çıkar. Heh. Çıkar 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 çıkar. Ben mor hamurları toplarım. Sen şimdi sarıyı al. Bunun içine sarı koy. Duru'nun suratına bakın arkadaşlar. <laughs> Ay Allah'ım ya. Tamam, morları ben toplarım. Sen şimdi sarı hamuru al anneciğim.
Tamam.
Heh, al sarı hamuru. Bir şey olmaz.
Gitti ya.
Bir şey olmaz. Sen şimdi sarı hamuru al bakalım.
Nasıl dışını kestim?
Kızım bütün saçını kesti arkadaşlar ya.
Nasıl dışını kestim? Gördün mü anne? Nasıl?
Mini bizim nazarımız değdi galiba. Çok güzel oluyor dedik ama kızın saçını kesti. İyi ki bir şey söylemedi vallahi ha. Evet ya, şok oldum Duru bütün saçını kestiği zaman. Değil mi? Ben de şok oldum gerçekten. Bakalım şimdi sarı saçı nasıl <laughs> yapacak?
Duru'nun suratına bakın arkadaşlar. Tamam anneciğim, bir şey olmaz. Şimdi telafi ediyoruz. Sarı saç daha çok yakışır belki de. Tenin, ten rengine uyar değil mi?
Belki.
Evet, bence ten rengine uyar, daha güzel olur. Hadi bakalım, koy bakalım sarıyı içine. <laughs> Oh, mor hamurları da topladık. Şurada kalmış biraz. Koyuyor musun? Doldurdun mu? Ay arkadaşlar, o kadar moral bozuldu ki konuşmuyor şu an. Ama konuşmadan olmaz. Arkadaşların seni dinleyecek. Söyle bakalım nasıl bir saç yapacaksın?
Hı. Hı.
Koyuyor musun içine?
Koydum.
Koydun mu? Bir dene bakalım yapabilecek misin? Olmadı ben gene yardım edeyim sana. <laughs> Ah, bunun aparatını bulalım. Nerede bunun aparatı kim bilir? Ha? Olmuyor mu? Tamam, ben şimdi hemen çıkartayım, sen kesimi yap, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım miniş, çıkartalım güzel saçları. İşte ay Asel Duru, ben sarıyı daha çok yakıştırdım ya. Sen?
Ben de.
Değil mi Mini? Sen hangi rengi yakıştırdın? Ay vallahi ben de sarıyı yakıştırdım. İyi ki Duru bütün mor saçı kel yapmış. <laughs> Asel Duru. Bu sarı renk çok yakıştı bu kızımıza. Bakalım sen nasıl bir şekil yapacaksın? Çok heyecanlı yalnız. Direkt aldı elimden. Hı. Oh. Kesip biçmeye başladı arkadaşlar. Biraz özenli yap, düşünerek yap anneciğim.
Böyle düşün.
Heh, yap bakalım. Arkayı mı kesiyorsun? Hmm. Ne oldu? Çok mu kestin gene?
Kuru yaptım resmen kızı.
Tamam, çok da kesme. Biraz uzun saçlı kalsın. Yok, ille kesecek. Kızı kel bırakacak bence gene. Ay, şikayet edecekler bizi arkadaşlar. Kız niye bu kadar çok kesiyorsun? Allah gitti kızın saçları. Ay gitti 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 gitti. Kız yeter yeter. Bitti mi? E burası uzun kaldı saçması. Şurayı da kes bari.
Tamam.
Bakayım. Defneciğim, beğendin mi saçlarını? Ha? Beğendin mi? Ee, daha önce hiç kullanmadığım bir modeli yaptı Asel Duru bana. Ama olsun, rengini çok sevdim. Ellerinize sağlık. Asel Duru çok beğenmiş bak.
Güle güle kullansın de.
Aa, diye diye kullan. Dikkat çarpma. Sonra bak bir şeyler bir şeyler koymasın.
Heh. <laughs> Evet, saçlarına bir şeyler olmasın. Güzel bakım yapsın saçlarına, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün bu Defne'mize iki renk saç rengi denedik, değil mi?
Evet.
İki tane renk denedik. Hem mor denedik hem sarı denedik. Ben sarıyı beğendim. Sen hangi rengi beğendin?
Ben de mor.
Moru mu beğendin?
Hı, hı, mini.
Mini, sen hangi rengi beğendin?
Ben de yeşili.
Yeşil yok ki ama Mini. Sen kör müsün? Uyuyor musun? Anlamadım ki ya.
Ben yeşili.
<laughs> Ay arkadaşlar. Hepimiz farklı renkleri beğenmişiz.
Ben sarılı beğendim.
Sarıyı mı beğendin? Evet, ben de onu çok beğendim.
Neyse vazgeçtim. Moru beğendim.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Videomuzun sonuna geldik. Duru'cum, söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Evet.
Söyle.
Duyarımı unutmayın.
Videolarımızı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Evet.
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Beni yorum atsınlar.
Yorum atsınlar.
Yorum, yorum atsınlar bir şey.
Hoşçakalın. <laughs> Hadi bay bay.
Eşeğim.
<laughs>